Erken yaşta gelen kolay para ve ünlülük insanın psikolojisine çok ciddi zararlar veriyor. Bazılarınız buna aa evet para gelebilir işte sorun yok, para için psikolojim bozulur gibi yorumlar yapabilir. Hayır, o kişiler için bayağı tehlikeli sonrasında çünkü mala dönüyorlar. Ve genellikle de o işten en kazançlı çıkanlar o parayı kazanan asıl kişi değil de onun çevresindeki kişiler oluyor. Ailesi olur, belki o sırada ona yardım eden akrabaları olur, menajeri, organizasyonu olur. Bunlar çok ciddi para kaldırırken ve akıl sağlıkları gayet yerindeyken o ana kişi bir daha eski haline dönemeyecek kadar kafayı dağıtıyor. Enes Batur da bunlardan biri. Ama dünyada daha da beter örnekler var işte. En basiti Justin Bieber veya işte One Direction'daki o grup üyeleri. Sanatçılarda daha da yaygındır. Çünkü gerçekten çok kolay paralar döndüğü için kafa gidiyor. Mesela şu dönemlerde ben Manifest'ten de bunu bekliyorum. Her bir grup üyesi dağıtacak vesaire demiyorum ama menajerleri sayesinde gelen çok hızlı bir popülerlik ve taş çatlasın beş yıl sonra gidecek olan o popülerlik bunların kafayı fena bir şekilde dağıtabilir. Enes Batur da özellikle son bir iki senede iyice yaktı kendini. Sağlıklı bir psikolojiyle çıksa zaten aslında bunun bir haber değeri olabilirdi. Çünkü dünyada da böyle. Çoluk çocuğa hitap edip onlar üzerinden ciddi paralar kaldıran ve çok da zeka gerektirmeyen içeriklerle bunu kaldıran kişiler evet çok ciddi paralar kazandılar. Mesela podcast'i yaparken toplam izlenmesine baktım, on milyar yazıyor orada. Bugünün parasıyla hesapladığımızda beş yüz milyon liradan bahsediyoruz. Sadece izlenme geliri. Sponsorlar, diğer içerikler, film vesaire çektiydiler buna. Oradan gelen gelirler ve bu gelirlerle kazandığı evler, dükkanlar vesaire illa olmuştur. Belki de bugünün parasıyla bir milyar liralık bir para kazandı bu çocuk. Ve bunu yaparken daha yirmilerinin ortasına bile gelmemişti. Ve bunları nasıl kazandı? Kız arkadaşımın kahvesine tükürüyorum vesaire gibi içeriklerle kazandı. Mesela bundan dört beş sene önce medya sektöründe şöyle bir benzetme vardı. Şu işin Enes Batur'u derlerdi insanlar. O kişi var ya işte müzik işinin Enes Batur'u. Bu bir hakaret bu arada, küçümsemek için yapılır. Kısacası medyada kolay yoldan efor sarf etmeden para kazanmaya çalışan kişiler için söylenirdi. Şimdilerde tabii ki kalmadı o tabir. Bu çocuk da zaten eski popülerliğini kaybetti. Şu an daha çok beynini yaktığı haberlerle karşımıza çıkıyor. İşte gitmiş kanalın adını değiştirmiş mesela bugün. Enes Batur karımda karım yapmış. Geçen evlilik hazırlığında olan eski kız arkadaşıyla olan fotoğrafını profil fotoğrafı yapmış. Çok geçmeden onunla alakalı bir tweet atıyor. Saçma sapan paylaşımlar vesaire yapıyor. Kısacası yaktı. Bunda tabii ki bazı maddelerin de etkisi olabilir. Birebir görmediğim için böyle bir iddiada bulunamam. Ama medya sektöründe de madde kullanımının ne kadar yaygın olduğunu zaten sektörün içinde olan biri olarak gayet iyi biliyorum. Abartısız herkesin bir bağımlılığı var. Ama illa uyuşturucu bir madde olmasına gerek yok. Bir konuda herkes bir şeyin bağımlısı. Ben mesela kahveyle sigarayı çok içerim. Günde bir buçuk litre kahve gömüyorum mesela ve maalesef iki paket içiyorum. Uyuşturucu muhabbetleri bende yok. Bir tanıdığım sanatçı gece gündüz ot içiyor. Güne otla başlıyor, güne otla bitiriyor. Ne kadar tükettiğini bilmiyorum.
Ama sürekli kafası güzel. Bu bu arada bayağı da tanınan biri. Bir tane eski oyuncu ablayla tanışmıştım. Abla dememe de çok kızıyor gerçi ama niyeyse arada on yaş var. Bana bir fotoğraf göstermişti. O fotoğraf piyasaya yayılsa <laughs> Türkiye'de bomba gibi bir magazin olur. Alakalı alakasız neredeyse bütün ünlüleri toplamışlar evde. İsim veremiyorum burada. Masalarda kokolar, haplar, poşet dolusu yeşiller, her bir şey var. Onun evinde düzenli olarak her hafta böyle partiliyorlarmış. Ama bunun da etkisi beyni yakıyor. Yeşille başlıyorlar. Yeşil bu kadar zarar vermiyor. Ama onun da bokunu çıkarttıklarında çok zarar veriyor. Ondan sonra sıçramalar başlıyor. Tehlikeli şeylere geçiyorlar bu sefer. Geçtiklerinde de geçmiş olsun. Bir daha beyin eski haline gelemeyecek kadar dağılıyor. Zaten vücutta büyük bir serotonin yoksunluğu var. Ünlendikleri dönemde sürekli alkışlanan insanlar. Ama alkışlayan insan bir süre alkışlar. Sonrasında azalır onlar. Ve geriye çoğunlukla haterları kalıyor. Yani sürekli alkışlanan bir insanken bir noktadan sonra sürekli sana laf atılan bir insana dönüşüyorsun ve kimse seni o sırada korumamaya başlıyor. Psikolojik olarak orada zaten bir mala dönmüşlüğün var. Bunun yanında bir de işte bu maddelerin de etkisiyle kafa dağılıyor. Buna çok şahit oldum ama. Eski ünlülerden kimle denk gelsek mesela mala dönmüş gibi takılıyorlar. Sağlıklı bir kafa yapısında olan eski ünlü çok denk gelmedi bana. Enes'in de başına gelen şey biraz da bu. Madde kısmını söylemiyorum bu arada. Dediğim gibi o çocukla hiçbir muhabbetim, yakınıyla da muhabbetim olmadığı için net bir şey söyleyemem. Eski ünlülük bu çocuğun kafayı dağıtıyor. Bir uğraşı da yok. Şu an ne için çabalayacak mesela bu? Para için mi? Zaten bok gibi var. Medya işinde herhangi bir başarı için mi? Zaten hani on beş milyon takipçiye ulaşmış. Kendine hedef koyamıyor. Yine de çok da geçmeden aslında bunun yakınındaki insanlar bu çocuk hakkında ciddi psikolojik yardım kararı almalılar. Yoksa bu daha başlangıç. Önümüzdeki zamanda çok daha kötü şeyler de yapabilir hem kendine hem çevresine. Ama şöyle bir sıkıntı var böyle durumlarda da. Dedim ya çevresindekiler asıl parayı kazanan kişiler diye. O para musluğunun kesilmesini de istemiyorlar. Bazen ben de düşünüyorum ben. Mesela benim yetişkinlik hayatımda her zaman belli bir oranda tanınırlığım vardı. Karikatür döneminden başladı bu. Oradan animasyona, oradan podcast'a, oradan stand-up'a. Yine hatırı sayılır bir tanınırlık. Bunu ünlü tribi vesaire gibi düşünmeyin tabii ki. Birden sıfırlansam psikolojik olarak bana bir zararı olur mu acaba? Keşke bir makine olsa da o varyasyonları falan mesela açıp izleyebilsek. Ben de kendim de çok merak ediyorum bana verebileceği zararları. Sanırım şöyle bir sıkıntı oluşabilir ekonomik olarak. Çünkü öyle zamanlarda sıfırdan bu işlere tekrar yüklenmek benim için zor olur. Yine de toparlamak için bayağı bir çalışırım. Ama toparlayana kadar da büyük ihtimalle bir buçuk iki sene geçer. Sanırım öyle zamanlar için temel giderlerimi karşılayabilecek bir iş bulmam gerekir. Neyse ki öyle lüks bağımlılığım vesaire yok da temel şartlarımı <laughs> bayağı bir kısabiliyorum. Nisan-Mayıs aylarında mesela organizasyonlarla bayağı sıkıntı çekiyordum. İki ay sadece makarna yedim. Ama eninde sonunda tekrardan işlerimi geri elime alabilirim diye düşünüyorum. Yine de mental olarak biraz daha dağılmış bir insana dönüşebilirim tabii ki.
Ünlü şımarıklığı vesaire gibi durumlar pek yok bende ama yine de bana da bir zararı olur. Sizin bu konular hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere ve yine duyuru vakti. yirmi üçünde Ankara'da üçüncü stand-up gösterimi çekeceğim. Bu şu demek, son bir yılın en önemli gösterisi. O gösteriye özellikle beklerim. Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.